Yazır ve Akgöl arasındaki o susuz bölgede sontaj makinesi bak ekranda. Buradan e, çok bol bir suyumuz var. Bu borular takılıyor. Yarın hepsi bitmek üzere. Ve sudan çok mağdur olan vatandaşlarımız da şu anda hepsi ekrandalar. İnşallah yarına bu mağduriyet burada beş seneden sonra bitmiş olacak. Değerli arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi cumartesi olmasına rağmen belediyemiz ve vatandaşlarımız, personelimiz bir an evvel bu işin bitmesi için üstün bir gayret gösteriyorlar. Yine sontaççı arkadaşlarımız da bizim çok yakın hemşehrilerimiz Yeşiltömek köyümüzden. Kendilerine ben buradan teşekkür ediyorum. Bunlar da üstün gayret gösteriyorlar bu mağduriyeti önlemek için. Bir an evveli bu işin bitmesine hep beraber gayret ediyoruz. Ee, İnşallah bir hafta sonra burada bir tören de yapacağız zaten. Ee, Sayın Valimiz de bulunacaklar. Bu kuyudan biz üç tane yaptık. Aşağı yukarı bu bölgede on beş senedir bulunamayan suları belediyemiz yapmış oluyor. Vatandaşlarımızın su işlerini temin edeceğiz. Buradan e, milletin, devletin çok menfaati olacak. Evet. Sonra bu araya sonra boru bunu söküp yapacağız değil mi? Evet. Gördüğünüz gibi bütün elemanlar üstün bir gayret gösteriyorlar. Biz de bundan seviniyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. İnşallah bundan sonra Eskilimizin neresinde böyle bir eksiklik olursa belediyemiz orada olacak.
İnşallah.
Çanta şeydeydi.
Evet.
İleride ya. Şu kumbanın yanında. Kapta gel oradan bana. Yıldız geç.
Evet. Tamam.
Tamam.
Çalışmıyor mu?
Çalışıyor da o ağzında çakmak var ya. O tam takılmamış.
Çok bol suyu öbürü ya. Çalışmıyor mu şimdi o?
Yo yo yo. Çalışıyor şu an ağzında şeye takmışlar.
Ne yapmışlar?
Çakmakla girip çakmak orada tam sıkılmamış. Hmm, su kaçar.
O boru gitmez on metre oraya. Gitmez. Zaten on metreye düşüyordu. beş diye çalıştırdığımız hafta on metreye.
Zaten yarım ağzı. Geldim.
Şu anda gördüğünüz gibi deneme suları akıyor tarlaların her tarafına. Şu anda gördüğünüz gibi bak deneme sularında her taraf yer su oldu deneme sularında. Vatandaşlarımız da heyecanla bunu izliyorlar. Biz de memnuniyet duyuyoruz. Evet. Değerli arkadaşlar, şu anda ikinci kuyumuzun yanındayız. Bak şu anda ekranda hemen düğmeye basıyorlar. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi burada çok fazla deniz gibi su var. Bu su iki saat sonra yukarıya çıkacak ve e, susuz olan pancarlara verilmeye başlayacaklar. Evet, ekranda gördüğünüz gibi e, yerin altı hep hazine. Ama bunlara uğraşıp gayret edip ve vatandaşın hizmetine sunmakta çok önemli bir iş. Biz de Eskil Belediyesi olarak her zaman vatandaşın yanında bulunuyoruz. Bu cumartesi gün bütün vatandaşlarına çok mutluluk duyuyoruz. Değerli arkadaşlar, deneyde fazla su var. Biraz sonra bunları bağlayıp tarlalarımıza
Bayağı daralıyor. Daha çok on kilo.
Çok ya.
Çok acayip düşüyor yani.
He? Ya ayıplanır ya burada ne var?
Hemen salar da salı diye.
Alta gözler her tarafta.
Tamam tamam.
O kadar da o kadar.
Ulaşmayın var mı değil mi?
Ne yok yok var var. Bana orada bıçak iki misafirini bize verin ha. Önce.
Bıçak iki değil herhalde ya.
Var bir şahıs da var bak.
Bakma.
Daha başkanım ben aha burada.
Alın onu.
Uzat dedim almamış. Ha. Ne oldu sen onu?
Şu tatlının ya, ha tatlı varmış orada iyi. Tamam.
Daha güzel.
Gel hadi.
Evet evet. Gel gari gel gel.
Bir daha bir daha görelim tamam.
Yemeğin.
Önce bir reçeldim tamam görüyorum.
Şimdi değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi arazide hem çalışıyoruz hem de belediyemizden gelen evrakları acil olanları burada imzalıyoruz. Başka kalem yok mu? Yani vatandaşımızın işini de burada görüyoruz. Hiçbir işimizi aksatmıyoruz. Evet.
Afiyet olsun, şuraya bakayım ben.
Buyur. Başka?
Başkanım duvarcılar paket
Ee,
Golledi biliyor musun orada?
Tamam canım, suyumuz falan her şeyimiz iyi canım.
Hı, sağ ol.
Bakımımız da iyi.
Bakımınız çok güzel.
Çalışmamız da iyi. Şimdi el birliğiyle, gönül birliğiyle olunca zaten her işi başarıyoruz.
Hı.
Sen de yine hepinize teşekkür ediyoruz. Beraber olunca kolay oluyor.
Orada baş baş bıçağı ver bana. Var.
Hasan babama çekeselmiş.
Ekmek vereyim kardeşim. Ekmek pek çok.
Ekmek çok iyi.
İyi.
Hepiniz iyi.
İyice karnını doyurun. Az güç oldu mu olsun olsun.
Bak ortamdan.
Biraz daha alayım. Valla. Hı? Karpuzlar yok da burada. İyi bir yedik ya da bu.
Hocam gördüğünüz gibi ikinci suyumuzda çok muazzam. Elhamdülillah. Elhamdülillah. on on beş senedir siz buralarda eziyet çekiyordunuz. Çok vatandaşlarımız. İnşallah bu ikinci, ikinci kuyu. Üçüncü kuyu da kazacağız. Bundan sonra hiçbir su sıkıntısı olmayacak. Ee, bu devletin, milletin menfaatine. Burada çok hep çok arazi vardı. Çalışkan insanlar vardı. Ancak su yok. Bu suya da vatandaşlarım tek tek şike etmiyordu. Ama biz belediye olarak dedik ki bu kadar çalışkan insana, bu kadar güzel araziye biz de belediye olarak destek olalım. Bu suyu da gördüğünüz gibi şu anda çıkarttık. Şu anda denemesini yapıyoruz. Az sonra bu borularla yukarıya çıkaracağız. Ve iki saat sonra bu pancar tarlalarına düşecek. Bugün bizim çok mutlu, sevinçli bir günümüz. Sen de bize şöyle bir dua et de Allah işinizi rast getirsin hocam.
Elhamdülillah. Elhamdülillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten kamileten ve sellim selameten ala ala seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem velhamdülillah. Ey Rabbimiz, bize verdiğin nimete şükürler olsun. Evvela sen, sonra Eskil Belediye Başkanı'nın yardımıyla bütün reçberlerimizi güldürdün ve bizim yıllarca akmayan, yıllarca su görmeyen, yıllarca tarlalarımızda sıcaklar altında Yaşayan milletimize evvela senin, sonra belediye başkanımızın yardımıyla bütün tarlalarımıza su gelmesini ve, ve bütün milletin gözlerini ve sözlerini yükseltmesini sen arzu ettin ve bu suyu bize nimet olarak her iki tarafa verdin. Ya Rabbi sen bütün müminleri güldür, bütün Müslümanları ağlatma. Ya Rabbil Alemin, bu alemde biz rahmet davasına aylarca çıkıyorduk. Ya Rabbil Alemin, sen sonra belediye başkanımız bizim yüzümüzü güldürdü. Evvela belediye başkanımıza şükranlarımızı sunar. Çok teşekkür ederiz. Allah ondan gani gani razı olsun. Onun da düşüncesi böyleymiş. Onun da düşüncesi buymuş. Bizim de yüzümüzü güldürmeyi nasip ettirdi Ya Rabbi bize. Billahil Fatiha.
Allah. Sağ olun.
Allah senden razı olsun başkanım.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hepinize hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Evet.